Bakın. Yatırım denildiği zaman Tayyip Bey'in aklına üç şey geliyor benim kanaatim. Dördüncüsü de geliyordur da onu pek düşünmüyordur. Bir, beton. İki, demir.
Yatırım.
Üç, asfalt. Ya Türkiye bunlarla kalkınmaz. Bunlar hayatı rahatlatır. Bunlara da ihtiyaç var. Yoktur demiyorum. Ama siz Türkiye'nin bütün ekonomisini bu sahada yapılacak yatırımlara tahsis ederseniz o zaman sizin verimli yatırımlara ayıracak paranız kalmaz. O zaman sizin insanlara verecek paranız kalmaz. Siz bunu, bunun adı israf. Tayyip Bey bunu israf diye görmüyor ki. Efendim köprü yaptık. Yapmasa ne olurdu? Ne kaybederdi Türkiye? Şu yapılan köprü, tünel vesaireden kaçı Türkiye'ye ne kadar para sağladı? Resmen bütçeden ödenen ve resmen alınan geçişlerde alınan ücretler. Bir hesabını yapsınlar bakayım. Biz artıda mıyız, ekside miyiz? Bunlar bize bir şey sağlamıyor. Kimse gitmiyor, kullanmıyor.
Yani önce üretime dönük yatırımlar, oradan oluşacak kaynakla bu tür yatırımlar, hizmete yönelik.
Tabii. Hizmete dönük yatırımlar. Tabii
Tercihte önceliklerde farklılık var diyorsunuz.
çok ciddi. Ama bunlara da
Evet, yani bu kaynaklar önce üretime ayrılsa bunlar çok daha ucuza ve çok daha rentable yapılabilir.
kesinlikle.